Meme, buluğ çağından itibaren kadına kadınlık özelliğini vermek üzere teşekkül etmeye başlayan bir çift organdır. Buna ait çeşitli anomaliler söz konusu olabilir. Bu doğuştan anomalilerin içerisinde sık rastlananlara mikromasti veya küçük meme diyebiliriz. Hiç olmamasına amastia diyoruz. Amasti, meme dokusunun olmaması. Meme büyük olabilir, makromasti veya çok çok büyük olabilir, jigantomasti tabir edilir. Deformitenin şekline göre büyütme veya küçültme operasyonu planlanır. Büyütmeyi çeşitli şekillerde yapabiliyoruz. Ya vücudun içerisinden alınan yağ dokusu, kas dokusu veya derisiyle beraber alınan karın dokusu olabilir. Veyahut da yapay maddelerden, yani implantlardan, yani silikon protezlerden istifade ederiz. Vücuda çeşitli yerlerden, çeşitli yollardan dahil edilebilir. En sık kullandığımız yöntem submammar dediğimiz memenin altından yapılan çizgiyle açılan poşa bu protezi yerleştirmektir. Ama koltuk altından girilen veya areola dediğimiz renkli kısmın çevresinden saat 3 ile 9 arasındaki kısmından bir insizyon yapılıp orada açılan poşa yerleştirmek mümkündür. Böyle bir protezle yapılan işlemden sonra iyileşme süresi yaklaşık olarak 1 ila 6 hafta arasında zaman alır. Dikişler bir hafta içerisinde alınır ve bir hafta sonra hasta normal işine, normal çalışmasına dönebilir. Herhangi bir sakınca görülmez.